Touching the truth.
Kızlar merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Açılışımı böyle yaptım. Şimdi soracaksınız ne yapıyorum? Ee, Recep'in doğum günü kızlar üç gün sonra. Biz de e, şimdi Sinop'ta son günümüz, yengeciğimle birlikte pasta yapımına başladık. Şimdi pastanın, her zamanki pasta biliyorsunuz benim bir pasta tarifim vardı. Hatta size onu vermiş olmam gerekiyor. Ama bilmeyenler için büyük olasılık aşağıya e, pastanın tarifini atarım. Ya da yukarıya bir yere yazarım. E, bunu kremasını yaptık. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Böyle karıştıra karıştıra. Meğersem ben biraz daha cıvık yapıyormuşum. Yengemden öğrendim şimdi. Biraz daha böyle katı olması gerekiyormuş. Bunu krem şantiyle. Aynen.
Aynen.
Krem şantiyle buluşturacağız.
Labne peyniri.
Labne peyniri koyacağız. Ve size şimdi pandispanyayı da akşam sağ olsun yapıvermiş, onu göstereceğim. Şimdi böyle de pandispanyayı yapmış kızlar yengem sağ olsun. Hatta şöyle ışığı açayım. Ee, böyle görüyorsunuz zaten benim yaptığım gibi. Çok güzel bir pandispanya oldu bence. Ben de böyle yapıyordum ama yenge bu üstünün çökmesi normal mi? Benimki de çöküyor.
Ya bazen oluyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Ama e, hani şey aynen içinde bir sıkıntı yok.
İçinde bir sıkıntı yok. Hı hı.
Böyle görüyorsunuz pamuk gibi. Böyle yaptık kızlar. Şimdi süsleme aşamasında büyük bir olasılık tripodumu koyarım. Güzelce süsleriz. Birlikte. Kızlar e, şimdi e, bunu da söylemiş olmam lazım ama bir kere daha hatırlatayım. Kremanın üstünü komple streçliyoruz ki krema kabuklanmasın. Bu detayı kesinlikle atlamamamız lazım. Çok önemli bir detay. Bunu böyle ılımaya, soğumaya bırakıyoruz. Sonra dediğim gibi krem şanti ve labne ile buluşturacağız inşallah. Bir son, e, sonra o yap aşamasında görüşürüz. İçini de göstereyim kızlar şöyle. Şimdi bir kat daha keseceğiz onu biz. Yok ama güzel olmuş. Pamuk gibi. Hı, mis gibi. Bu arada size şunu da göstereyim kızlar. Şu aleti ben de alacağım. Şunu. Ikea'dan almış yengem. Normalde burası görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle koyayım. Şurası normalde ip şeklinde oluyor. Onlar biraz daha iyi olmuyor daha doğrusu. Hani böyle kayıyor gidiyor. Yapamıyorum ben daha doğrusu. Bu metal. Bunu Ikea'dan almış. Ben de bakacağım. Alacağım inşallah. Bu arada üç dilime kestik.
iki yüz koyduk bir kutu.
iki yüzünü.
Aynen. üç yüz çok.
Bunun iki yüzünü boşaltacakmışız. Yani krema gibi. Krema da iki yüz gramlık ya.
Yani tuzsuz ya bu.
Aynen.
Tuzsuz peynir işte krema. Yağlı.
Böyle güzelce çırpıyoruz kızlar. Kremayı şöyle göstereyim. Krema işi tamam. E, iyice pürüzsüz olana kadar e, yüksek devirde mikserle çırpıyoruz güzelce. Ve e, tadına parmağınızla ya da kaşıkla bakabilirsiniz. Artık nasıl bakmak <laughs> istiyorsanız. E, pudra şekeri ilave edebilirsiniz.
Hı hı.
Ama gayet güzel oluyor.
Tek, elim tekrar çırpabilirim.
Ben baktım. Aynen. E, yüksek devirde mikserle çırpıyorsunuz. Böyle pürüzsüz olana kadar. Şimdi bunu dinlendireceğiz biraz daha. Sonra da yapım aşamasında beraber. Çilek sosunu da göstereyim. Bunu e, yazdan çilekler do, e, dondurucuya koymuş yengem. E, nişastayla sos haline getirdik. Şimdi pastanın üstüne aynen ölçüsü yok.
Ölçü yok. O ayarlayabilirler kendileri.
Ölçü göz kararı. Böyle şu kıvamını göstereyim size.
Kıvamı.
Bu şekilde kıvamı. Kenarlarından doğru e, gezdireceğiz. Ben normalde biliyorsunuz çikolata sosu döküyordum. Şimdi de çilek sosu. Çilekli yapacağımız için çilek sosu. Öyle.
Açacağım.
Aç, fark etmez. Kızlar şimdi böyle evde yaptığım gibi süs e, ıslatıyorum. Ve bundan sonrasında hızlı hızlı geçerim. Büyük bir olasılık. Çünkü yengem de e, üstüne krem şanti çırpacakmış. Böyle yapıp hızlı hızlı geçiyorum.
Ne oldu?
Şimdi size bunu göstereyim. Krem şan, e, pastacı kremasının içine küçük küçük böyle e, şeyleri, çilekleri dilimledik ve bolca damla çikolata koydum. Böyle kremaya buluşturunca daha lezzetli oluyor. Yani kremayı bunun içine koyunca ve üstüne yani diktiğimiz zaman fazla böyle hani çıkıyor ya, ama böyle yapınca bence kremayla buluşturunca daha lezzetli oluyor. Kızlar, ee, tekrar ekran karşısına kombinimi size göstermek için buraya geldim. Burası yengemin odası. Ee, ayna aşağıda da vardı ama burası aydınlık biraz daha. O yüzden size kombinimi göstermek istedim. Yengemin evinde ayrıca bu arada pastayı yapıyoruz. Akşam Recep'in doğum günü var. Bu arada açıklamasını da yapayım. Güzel bir merhaba diyemedim size. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Herkes sağlıklıdır. Ee, bir gün sonra gideceğiz. İstanbul'a döneceğiz inşallah. O yüzden ailemle dedim Recep'in doğum gününü şöyle bir kutlayalım. Üç gün sonra doğum günü var. Bir de ben kombinimi göstermek istedim. Böyle biliyorsunuz termal e, termal demişim.
Korse tayt almıştım. Şöyle, hatta bu taytı size göstermek istedim. E, sıfır iki beden inceltiyor kızlar. Göbeğimi e, yani böyle e, bayağı inceltti ve ayakları da e, inceltiyor. Yani baştan aşağı inceltiyor, öyle söyleyeyim. İki beden sizi düşürüyor. Slide fit, hatta aşağıya etiketlerim, Instagram adresini bulabilirsem. Ben bu korseden çok memnunum ve üstüne de bu sivit normal eşortmanımla olmadı. Göbeğim gözüküyor ama bu sivit e, bununla birlikte çok güzel oldu. E, saçlarım da e, böyle, yani düz olduğu ortada bariz, daha da kıvırcıktı çünkü saçlarım. Ama e, biraz daha böyle ilaç ilaca ihtiyacı var. Onu da abim gidince artık yapacağız tekrardan. Bir üstünden geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum ama düz, yani fönlüymüş gibi görünüyor, öyle söyleyeyim. Böyle size üstümü göstermek istedim. Daha doğrusu bu taytı göstermek istedim. Bu tayttan gerçekten çok memnunum. Ee, ve e, bu videom böyle olacak kızlar. Akşam da büyük bir olasılık e, Recep'in e, pastayı üflemesiyle kapanışı yaparım. Böyle vlogumu böyle yapacağım yani. Size de böyle e, iç açıcı bir giriş yapamadığım için böyle merhaba demek istedim. İnşallah dediğim gibi iyisinizdir. Ben bu arada kendime biraz geldim. Ailemin yanına geldiğim için. Aile her şeyden çok önemli biliyorsunuz. Burnum da tutmuştu ve orası bana inanılmaz transferimden sonra basıyordu İstanbul. Çünkü yalnız böyle ailesiz kalmak çok zor. Allah ailelerimizi, annemizi, babamızı başımızdan eksik etmesin. Böyle biraz daha bir haftada olsa kendime geldim. İyi oldu. Burada yengemler falan falan, e, yengem var, halam var. Onlar bana, e, annem var. Onlar bana birazcık böyle rahatlamamı, huzurlu olmamı sağlıyorlar. Herkesin ailesi bilirsiniz, söylememe lüzum yok. Böyle yani kızlar. Şimdi biz pastamızın son halini yapalım. Aşağıya inip e, aşağıdan alacaklarım var. Ondan sonra da evde görüşürüz.
Kaldık ben de senden aşağı değilim yani.
Şimdi bize afiyet olsun. Buna da yağ girecek kızlar. Biraz karnımız guruldadı. Dedik ki şöyle buğday salatası yapalım. Akşama da pasta yiyelim. Nasıl? Güzel mi? Hı, mis gibi.
Şimdi böyle buğday e, salatamızı yaptık. Şimdi pastanın üstünü süsleyene kadar biraz e, atıştıralım dedik. O yüzden hazırladım böyle tabakları. Size şunları göstermek istiyorum. Yengem manda sütünden bana yoğurt yapmış. Recep'e yedireceğim inşallah. Bakın taş gibi oldu maşallah. Böyle güzel oluyor. Manda yoğurdu da güzel oluyor. Hem de şifa niyetine bence e, manda yoğurdu daha iyi diye düşünüyorum. Öyle de diyorlar zaten. Ee, sağ olsun bana biraz böyle çemen koydu. Benim çemen sevdiğimi kahvaltılık sos bilenler bilir. Kahvaltılık sos olarak satılıyor normalde ama bizim burada çemen deniyor buna. Ee, ondan koymuş sağ olsun. Allah razı olsun. Böyle de tarhana koydu. O dayanamıyor zaten. Ben her İstanbul'a gidişte bana bir şeyler veriyor sağ olsun. Allah razı olsun. Böyle yani kızlar. Şimdi bize afiyet olsun. Ee, erik, kara erik kompostosu gibi düşünün. Renginin güzelliğine bakın. Yengem böyle kaynatmış. Ben bayıldım. Şekersiz diyor. Şimdi salatanın yanına bunları çıkarttı. Size göstermek istedim. Sırf e, rengine aşık oldum. Köy ürünlerini sevenlere gelsin. Köy ürünleri güzeldir.
Sürelim mi?
Kızlar tabii ki her zamanki gibi sakarlığımı yapmış bulunmaktayım ve e, pastalarımız dinlenme aşamasında olduğu için bir kahve molası verelim dedik. Kahvemizi yapıyoruz şimdi. Yapayım bir güzel içelim köpüklü köpüklü.
Ben kendi suyumu alabilir miyim?
Hı hı. Kızlar şimdi böyle pastamızı her yerine buladık ve e, böyle de yapılabilir diye düşünüyorum. Böyle de çok güzel oldu. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Zaten genelde pastalarımı yapıyor, seviyorlar yani. Şimdi de böyle meyve sosumu göstereyim size. Böyle tri, e, şeyle tripodla çektiğim için artık kusuruma bakmayacaksınız. Şöyle kenarlarından doğru gezdireceğim yenge.
Hı hı. Gezdir gez.
Şöyle şöyle dökeceğim.
Hı hı. Çevireyim.
Çevir. Kendi aksın.
Boşver çevireyim, hiç ellemeyeyim, sen dön.
Güzel akıyor mu? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Baksana.
Hmm. <laughs> Bu kalacak ama kalınca
Kalsın, ben onu kullanırım sonra.
bence oldu. Sence?
Tamam, üstüne dökmeyeceksin. Oldu, yeterli. Hı.
Bence oldu. Burada artık şey yapayım. Kızlar size şöyle göstereyim. Buralarını temizleyeceğim. Son halini zaten göstereceğim size. Şöyle çileklerim var. Şöyle ortasına. Bir şey olmaz değil mi pastaya? Bol çilekli.
Hmm.
Şöyle. Şunları da püsküllerini de düzeltirseniz daha güzel durur. Şeye önem verici. Sunuma önem veririm her zaman.
Kayar üstünden. Nokta bunlar.
Hı?
Püf nokta bunlar. Kurulayacaksın, üstünden kaymasın.
Dur. Bunu değil de şunu yap yenge. Bir tane iki tane daha yeter. Hı.
Islak koyarsan kayacak çünkü.
Bir tane daha tamam.
Bu iyi mi?
Şu iyi. Bunlar biraz
Çileklerinden yiyebilirim. Bu pastadan yenmiş sayılmaz.
tamam. <laughs> Sence?
Ortası boş mu kalacak?
Bak ortası böyle pastanın ortası şimdi boş oldu ya. Böyle yengemde boncuk boncuk şeyler varmış. Çikolatalar varmış. Bunları rengarenk böyle ortasına atacağım. Recep beyazı sever. Fazla da abartmaya gerek yok. Bence oldu.
Şöyle size son halini de ortayı temizledikten sonra göstereceğim. Kızlar size son halini pastanın göstereyim. Şöyle. Or, e, kenarlarını temizlememeye karar verdik. Şimdi o, o, e, otantik dursun biraz daha diye öyle söyleyeyim. Pastanın son hali de bu. Şimdi resmini çekeceğim güzelce. Ve öyle yani. Bize afiyet olsun. Akşam görüşürüz. Üfle. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Çok şükür elhamdülillah. Tabii ki elim gene titriyor. Nereye gidiyoruz? İstanbul'a gidiyoruz. Biraz buruğum o yüzden. Gözlerim şiş, bayağı ağladım çünkü. Kusuruma bakmayın. Ee, şeyim yani zor konuşacağım. Onu da biliyorum şu anda. O yüzden kapanışı yapayım ee, ve kapatayım diye düşündüm. Videomu burada uzatmadan. Videom da bu şekilde olsun. Umarım severek ve isteyerek izlersiniz. Ee, bana destek olmayı, kapa- e, kanalıma abone olmayı, zile basmayı unutmayın. Çok çok mutlu edersiniz beni. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok ama çok cici bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın der misin hayatım?
Hoşça kalın.
Böyle yani. Sonra görüşürüz arkadaşlar. İstanbul'da inşallah.
Her yer pamuk gibi. Size kar yolluyorum kızlar. Şu güzelliğe bakın.